Senin ne işin var burada? Hiç utanmadan buraya geldin ha. Yazıklar olsun sana.
Faruk Bey burada mı?
Utanmıyorsun değil mi? Nasıl yanlış tanımışız seni. Biz seni başımıza tac etmiştik. Ama kabahat sende değil. Yazıklar olsun ki bize sana inandık.
Hayır lütfen.
Ne lütfen? Ha? Ne lütfen? Efsun seni kardeşi gibi severdi. Onların hepsini Efsun bize emanet etti. Bunu nasıl yaptın? Bunca zaman amacın bu muydu?
Ha- hayır. Öyle bir amacım yoktu. Lütfen hayır. Zaten çok utanıyorum. Lütfen yapma.
Utansan gelmezdin buraya.
Ne işin var senin burada? Hayriş, kim aldı bunu içeri? Ha? Serdar nerede?
Nisan'cığım lütfen bir açıklama yapmama izin verir misin?
Çıkarın şunu.
Yapma Nisan lütfen.
Çık dışarı.
Hiç mi hatırım yok sende?
Ne hatırından bahsediyorsun sen ya? Bir de karşıma geçmiş utanmadan konuşuyorsun. Hangi yüzle konuşuyorsun ya? Çık!
Hadi Serap çık dışarı, herkesin sinirleri bozuk hadi.
Çık!
Ne oluyor?
Utanmadan bir de karşımıza çıkıyor. Defolsana!
Nisan sakin ol.
Olmayacağım. Gidecek buradan.
Bak kızım bu şekilde halledemeyiz.
Yaptığın şeyin etkisini mi görmeye geldin sen buraya?
Nisan hayır.
Niye geldin?
Ben çağırdım.
Ne?
Ortada bir yanlış anlaşılma var. Serap'la konuşmam lazım.
Öyle mi? Ben sizi rahatsız etmeyeyim o zaman.
Nisan.
Of! Of! Neyin var?
Ne?
Ne bu halin diyorum.
Yok bir şey.
Serap geldi içeride. Eğer konuşmak istersen.
Niye konuşmak isteyeyim ki?
Bilmem. Belki bir açıklama istersin. Tabii henüz almadıysan.
Ne diyorsun Nisan, anlamıyorum.
Daha mı açık konuşayım?
Konuş. Şu yaptığından iyidir.
Peki. Serap'a aşık olduğunu biliyorum. Ben aptal değilim.
Bilmen gereken bir şey için aradım. Evinde gizli kamera var.
Gece siz otelden ayrıldıktan sonra ben de eve gittim. Bunun gibi üç tane daha buldum evde. İyi ki o evden ayrılmışım. Ya bu çok korkutucu bir durum.
Mete yapmış. Sabah geldi övünerek anlattı.
Ne kadar korkunç bir adammış bu. Çok kötü bir adam.
Artık kameraları bulduğuna göre konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Faruk Bey. Ee, buraya gelmek benim için zordu. Gelene kadar kendimle mücadele ettim. Ama eğer gelmezsem ben de size haksızlık yapmış olacaktım. Daha fazla haksızlığa uğramanızı istemiyorum. Sizin hiçbir suçunuz yok.
Konuşacak başka bir şey yok artık Serap.
Belki de. Ama lütfen çocuklara bir açıklama yapmama izin verin. En azından çocuklarınızın gözünde haksız duruma düşmeyin lütfen.
Çocuklarımla sorunlarımı kendim hallederim. Senin ya da bir başkasının dahil olmasına gerek yok.
Tabii halledersiniz. Ondan şüphem yok. Ama biraz da ben kendim için istiyorum bu açıklamayı. Nisan bana çok öfkeli. Haklı da. Ama Naz, en azından onunla konuşmama izin verin. Bu durumun onun aklında kötü bir şekilde kalmasını istemiyorum. Lütfen. Teşekkürler.